Tarihimizdeki Kara Leke. Hayırsızada. Birinci Mahmut döneminde halkın itirazlarına rağmen on binlerce köpek Sivriada'ya terk edildi. Sultan Abdülaziz devrinde ise toplanan köpeklerin bir kısmı şehir dışına gönderildi. Bir kısmı ise yine Sivriada'ya bırakıldı. bin dokuz yüz on yılında yine kentteki köpekleri toplama kararı alındı ve seksen binden fazla köpek toplanarak Sivriada'ya götürüldü. Su ve yiyecek bulamayan köpekler bir süre sonra açlıktan ölmeye başladı. Acı çeken köpeklerin ulumaları, ölen bedenlerinden çıkan kokular İstanbul'a kadar ulaştı ve katliamın kokusu uzun süre boyunca şehrin üstünde kaldı. Halk bin dokuz yüz on iki yılındaki depremin sebebini ve Balkan Savaşı'nda yaşanan kayıpları bu katliamın getirdiği uğursuzluğa bağladı. Sivriada'nın adı halk arasında artık Hayırsızada olmuştu. Yıl iki bin yirmi dört. Bugün sokakta yaşayan hayvanların öldürülmelerine yönelik yeni bir yasa tasarısı ile karşı karşıyayız. Bilimsel olan, yaşam hakkını koruyan, kültürel kodlarımızla çelişmeyen ve etik tek çözüm kısırlaştırma, aşılama ve yerinde yaşatmadır. Tarihimizde yeni bir hayırsızada katliamına daha yer yok.